Evet, Clathrus ruber kırmızı kafes mantarı ilk hali yumurta şeklinde, kirli beyaz ve toprağa yarı gömülü şeklinde, ergin forma kavuştuğunda içerisinden kırmızı bir kafes çıkacak. Şu an kafesin izlerini görebiliyoruz. O kafesten siyah renkli, hoş olmayan bir koku yayılacak. Bu koku böcekleri kendisine çekecek ve böylelikle sporların yayılması sağlanarak mantar neslinin devamı sağlanacak. Diğer formlarına şöyle bakacak olursak yumurtanın açılmaya başladığı halini görüyoruz. Kafesin ortaya çıktığı hali, hatta ölmek üzere olduğu hali mevcut.